Hayya alel felah. Hayya alel felah. La ilahe illallah.
Mehmet Çaylak hocam, teşekkür ettik. Ünye'nin hangi camisinden emekliydin? Mübarek. Mübarek hocam, hangi camisinden emekliydin?
Saraçlı Cami.
Saraçlı, sanayideki tarihi görünümlü camiden değil mi? Kaç yıl görev yaptın Mehmet hocam orada?
32.
Maşallah.
16.
Genç hocalarım, sizin adınız neydi? Şöyle bir tanıtır mısınız?
Hocam ismim Emre Balcı.
Emre Balcı. Kapatacağım şimdi Adem hocam. Diğer hocamız?
İsmim Emrullah Demir.
Emrullah Demir. Çaybaşı mıydı görev yeri?
Evet hocam.
İkimiz de çay.
Maşallah, maşallah. Adem hocam, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bu da sizlerden hatıra kalsın, tamam? Evet, Saray Camii'nde akşam oldu. Ramazan'a bir gün var.